Baba, ben çok özür dilerim.
Nuran, ne işi var bunun sofrada? Ne konuştuk biz seninle?
İyi de Yaşar, o nasıl söz öyle? Çocuk yemek de mi yemesin?
Koy tepsiye ver, odasında yesin. Ne dedim ben sana? Odasından dışarıya adım atmayacak demedim ha?
Ama Yaşar...
Kızım bu sofrada oturmayı hak etmiyor. Yerini bilsin. O odadan ancak kocasının evine dönmeye karar verdiği zaman çıkacak. O kadar.
Baba.
Konuşma benimle. Yürü git odana. Gözüm görmesin seni. Delirtmeyin adamı.
Kızım.
Anne tamam. Odamdayım ben.
Ben bu sofraya bir kere olsun haram lokma koymadım. Zamanında kuru ekmek yedim. Aç kaldım ama şerefimle kalktım. Annesinin babasının namusunu hiçe sayanın bu sofrada yeri yok.
Hazırlan yavrum. Hazırlan, gidiyoruz. Çıkaracağım seni. Nereye? Bu Koray mendeburundan seni bir an önce kurtarmamız lazım kızım.
Nuran!
Sen bakma babana. Bakma yavrum. O senin başına geleni bilmediği için böyle konuşuyor. Ama bitecek bu kabus. Hadi annem, hadi hazırlan. Kalk annem. Kalk yürü, hadi gidiyoruz annem.
Anne. Benim yüzümden babam seni sürekli azarlıyor. Kendini tehlikeye atma boşu boşuna. Bırak.
Vallahi isterse çeksin vursun. Aha şu kadar umurumda değil. Yok öyle.
Benim çocuğumun canını yakacaklar. Canını yakan öyle elini kolunu sallaya sallaya gezecek dışarılarda. Ben de burada rahat rahat oturacağım, öyle mi? Yok öyle şey. Önce o hastaneye gideceğiz. Olaydan sonra yattığın hastaneye. İsmini mismini vermemişsin ama muhakkak biri biliyordur. O doktorlar moktorlar konuşmuşlardır kendi aralarında. Gideceğiz, rapor alacağız. Ondan sonra da belgesiyle ispat edeceğiz. O Koray'ı da hapse tıktıracağız. O ırz düşmanı en ağır cezayı çekmedikçe yemek içmek haram bana. Olur mu öyle şey canım? Değil benim kendi öz evladım, düşmanımın evladına rızası olmadan elini süreni ben affetmem. Gideceğiz. Onu tutuklattıracağız. Ondan sonra da babanla Yağız'a tek tek ne var ne yoksa anlatacağız kızım. Hadi, hadi yavrum yürü.
Anne.
Annem, yavrum, yapma böyle kuzum. Yapma anne. Bak zaten benim pişmanlıktan içim içimi yiyor. Ben yavrumu nasıl gönderdim o pisliğin evine diye. Ben nasıl göremedim diye. Bir de sen yalvartma anneni, olur mu yavrum? Hadi kuzum. Hadi annem kalk çıkıyoruz. Hadi.
Yapamam. Yapamam anne. Yapamam anne.
Yapamam ne demek Eylül? Ne demek yapamam kızım?
Anne. Ben çok utanıyorum.
Utanması gereken kişi sen değilsin annem. Kabahati olan utanır. Ayıp işleyen utanır. Sen utanmayacaksın. O utanacak. Utancından yerin dibine girecek hatta. Ama sen utanmayacaksın. Sen böyle susup pusarsan, korkarsan yaptığı yanına kalmaz mı kızım? Ha? Sen utanmayacaksın. Kabahatli olan o, o utanacak. Sen kızacaksın. Bağıracaksın. Hesap soracaksın. Ama utanmayacaksın. Kadınsın sen be. Azıcık sesin çıksın. 40 yıllık kocan olsa kaç yazar? Eylül, kimse ama hiç kimse senin rızan olmadan sana elini süremez kızım. Anladın mı?
Güçsüz gördü tabii o. Güçsüz gördü, üstüne vardı. Ama yok öyle gücü gücüne yetene. Sen böyle susup utanırsan, öbürü korkup kaçarsa, bir iki ses etmezse ne olacak bu işin sonu kızım? Ha? Yaptıkları yanlarına kâr mı kalsın? Yok öyle. Kalkacaksın, bağıracaksın, hakkını arayacaksın ama utanmayacaksın. Ben kabul etmiyorum. Benim evladıma ilişen öyle elini kolunu sallaya sallaya sokaklarda gezemez. Ben kabul etmiyorum. Sen de etmeyeceksin. Kalk. Kalk Eylül, kalk, hesap soracağız. Annem, güzel kızım. Şimdi utanıp ağlama zamanı değil yavrum. Şimdi hesap sorma zamanı. O Koray'ı sürüm sürüm süründürme zamanı.
Koray inkar eder. İftira atıyor der. Bana bunu yapan hiç utanmadan yalan da söyler.
İstediğini yapsın, istediğini söylesin. Polis rapora bakar. Polis senin ifadene bakar. Kimse tutup da o cibilliyetsizin söylediğini ciddiye almaz. O yüzden de gidip raporu almamız lazım.
Var zaten. Hastanede adli tıp raporu var. Hatta kadın doktor var bir de. O her şeyi biliyor.
Heh, ne güzel işte. O zaman gideceğiz. İlk iş o kadını bulacağız. Ondan sonra da polise gideceğiz. Koray'dan şikayetçi olacağız.
Ama Koray'da da bir rapor var. Biri bunu darp etmiş. O da beni suçu Yağız'ın üstüne atmakla tehdit etti. Eğer konuşursam onu hapse attırırım dedi. Anne, ona bir şey olmaz değil mi?
Sana ettiği yetmedi. Bir de sevdiğini hapse düşürmekle mi tehdit etti o? Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Biz seni nasıl bir belanın içine düşürdük Allah'ım. Ama korkma yavrum, korkma. Hiçbir şey yapamaz. Bu ülkede polis var canım, devlet var. İstediği kadar kaçsın. İsterse yerin dibine girsin, onu oradan çıkarırlar, hapse tıkarlar.
Tamam. Tamam ama hani biz hala boşanmadık ya.
Bir şey demezler değil mi?
Annem, bak kızacağım ama. Ne diyorum ben sana? İstersen evli ol. İster bu adam senin 10 çocuğunun babası olsun. İster bey olsun, ister ağa olsun. Sen rıza göstermedikten sonra kimse ama hiç kimse sana elini süremez. Aha o kadar, bitti. Yok el alem ne der? Yok babam üzülür. Yok laf olur, söz olur. Geçeceksin bunları. Yavrum, bu can da bu beden de sana emanet. Gerisi lafı güzaf. Anladın mı? Hem bugün sana bunu yapanın yarın bir gün başkasına ilişmeyeceği ne malum. O yüzden de gideceğiz Eylül. Kalkıp gideceğiz. Kalk gidip hesap soracağız. Korkmayacaksın annem. Korkmayacaksın yavrum.
Anne. İyi ki yanımdasın.